Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda arkadaşlar önceki kayıt çok fena gitti. Yani arkadaşlar yeniden devam ediyoruz. Auto click bitiyor. Ama iki x click devam ediyor. Farklı auto clicker'la kasıyor bu böyle. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ne yazık ki önceki kayıt gitti. Mobizen bir anda hata verip kapandı. Bir de Roblox düzeldi. Bir şeye bakacağım. Pet Simulator X'te çok güçlü petleri olan varsa hemen bakıyoruz. Şarjım bir de on altıymış bu kayıt. Belki sonra atarım. Bakın editörler falan filan reisi <laughs> dur. Lan Mobizen bari zoom özelliği verseydi. Dur hemen arkadaşlar şurada bir popülere bakmamıza bile gerek yokmuş. Çünkü burada buldum. Arkadaşlar altı çarpılak geldi. Ve belki bir dahaki videoyu yarın atarım ya, ya da bu video çünkü çok az şarjım var. Bir şu şarja baksanıza on altı pili tamamen bitiriyoruz. Ve arkadaşlar petlerim gittiyse artık bir şey falan bile çekmiyor. Ama arkadaşlar Roblox çöktü, çok değişik bir olay oldu ve herkesin karakteri noob. Yemin billah bakın hiç bak clickbait de yapmıyor kesin. Bakın herkes, bakın arkadaşlar yalan falan da değil. Herkesin tipleri noob'du. Ve arkadaşlar size iyi bir haberim var. Bakın benim en güçlü petleri göstereyim. What? Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. En son attığım bir tane video vardı ya, orada bir anda chat gibi bir yer açılmıştı. Orayı da bir dikkat etmeyi unutmayın. Hatalar falan birkaç gizli mesaj falan yazıyordu orada. Buna da baktığımıza göre bir dahaki oyuna geçebiliriz. Yani oyunu bileniniz vardır belki.
Bir de buradan oyun kralına selamlar. Çünkü gireceğimiz oyun da onun şeyini kullanacağız. Private server. Arkadaşlar bir de depolam depolama alanı gitti. Dolacak bu videodan sonra. Birkaç şey daha. Yani püf, yine arkadaşlar ayarlarda bir şeyler yapmak zorundayım. Ayarlardan şu dosyalarımı açıp azıcık oraları temizlemem lazım. Randomizer Pet X yok, gerek yok. Pet X'e falan. Bir de biz şeye girmeyecek miydik lan? What? Arkadaşlar yakınlaştırmayı keşfettim bakın. Yavaş gidince anında onu alıyor. Favoritlarımda Base Battle var. Çekmemi isterseniz çek. Zoom olsaydı zoomlayacaktım ama dur. Zoomlamayı bitireyim. Olmadı. Hangi oyun aşkım? Egg of Heroes. Doktor Strange yok. Superman yok. Flash var. Batman yok. The Thing Williams yani. Meet the Owners yani oyun yapanlar. Ve oyuna benzetmeye çalışanlar. Ama biz benzetmeye çalışanlar değil, direkt oyun kendisini oynayacağız. Bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Pet Simulator Z'yi hala bulmaya çalışıyorum. Pet Simulator Z kendisini bulursam gideceğim, çekeceğim. Ama bakın linkini vermek için söz vermem. Çünkü arkadaşlar o oyunun linki her üç saatte bir değişiyor. Yani anca bir sekiz video falan çıkartırız ondan. Bir saatine harcadık mı? üç saatinde de bir sürü video çıkartmam lazım. Bir de bu Mobizen konuşma falan, Zoom işleri ve depolama alanı, onları ayarlamak var.
Yine oyun bir anda kapanabilir falan. Bu işler var. Ondan bir de bu ne zaman girecek ya? O zamana kadar bir iki yıl falan, ondan sonra anca. Bir de arkadaşlar grup oluştursaydı grubun linkini isteyip grubun linkini aşağı koyardım. Benim de grubum. Bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Bakın. Gizli bir şey. Tabii işte ay çaylak ay oyun kralı. Her zaman karıştırıyorum bir de bu reklam falan değildir. Lütfen bakın Çaylak Panter'i Çaylak Panteri yazarak oyun kralının kanalına da abone olmayı unutmayın. Onunla Egg Wars yaptık. Bir de bir de çok kötü bir şey yaptık. Bir tane de değişik bir konuşmayı unuttum galiba ben bu videoda. Bu videoda bu, buradan görüşürüz. Çünkü şarjım yetmeyecek galiba bunu yüklemeye. Hadi güle güle.